Sıradaki komedyeni çok seviyorum. Kendisini daha yeni e, yerle bir ettim. Roast gecemiz oldu, duydunuz mu? Bilmeyenler için komedyenleri e, kurayla eşleştirdiler. E, ve beşer dakika süreyle birbirlerini gömmelerini sağladılar. En iyi kim aşağıladıysa yarışmayı kazandı. Caner'i işte ben yendim. Caner'i yenmeme sebep olan şakayı anlatmak isterim size. <laughs> Çünkü tadına varamadım, çok kısaydı. Caner'in babası nakliyeci. Ee, ve sanırım Caner'i e, nakliyede bir becerisi olmadığı için stand-up'a yönlendirmiş. Eğer gerçekten ilgili ve e, oğlundaki potansiyeli fark edebilen bir baba olsaydı ona baktığında hepimiz gibi bir hamal görebilirdi. Ama benim yenmemi sağlayan şey bu şaka değildi. Bu şakaya Caner'in verdiği tepkiydi. Sıra ona geçti ve Caner dedi ki, doğru.
Girdiğim her ortamda böyle sıkışmış bir cinsel enerji var pandemi nedeniyle. Sera gazı gibi her an patlamaya hazır. Böyle hissedebiliyorsun girince falan. İlk geldiğimde bu akşam burada da vardı, Aylak Bar'da da vardı. Sonra e, Caner Dağlı sahneye çıkınca geçti. Caner sahneye çıkınca şey gibi oldu, hani pencereleri açtık, oh bir ferahladık gibi oldu. Caner'in insanlar üzerinde böyle bir etkisi var. E, kandaki libido oranını dengeliyor. <laughs> Caner insülin gibi. O yüzden böyle şey gibi hissedersiniz, hani ben duvara tırmanmak istiyorum şu an falan gibi olursanız Caner'i düşünün. Caner, Caner, Caner. Böyle bir oh rahatladım olur.
Caner Dağlı! Size söylemiştim ama en yakın arkadaşım demiştim. Sonra dedi ki ben arkadaşlarıma aşık oluyorum dedi. Orada dedim ki bir dakika. Ne oluyor? Tehlike çanları mı çalıyor yoksa? Ne kadar mağdur. Değil mi? Çok mağdurdur. Gerçekten öyledir. Kızlar ona bakmaz. Herkes friendzone'lar. Yalan arkadaşlar bu. <laughs> Yani tamamen Caner'in kızları düşürmek için <laughs> ortaya koymuş olduğu bir olay. Şu anda eminim yani burada Caner'den hoşlanan o kadar çok insan var ki sürekli kızlarla birlikte. Kızlar sürekli Caner'e aşık oluyor. Kızlar sürekli Caner'den hoşlanıyor. Çünkü diyor ki hmm, ben yapamıyorum. Geçen böyle masaya oturduk. Bir tane kız var. Caner belli ki yürüyor. Kız da okey yani, anladın mı? Ama artık son noktaya gelmiş. Yani son düzlükteler, bir şekilde kızı ikna etmesi lazım. Caner'in en son şu taktiğini gördüm bak. Bira içiyor, bira kapağıyla elini kesmiş. Ve kıza dönüp böyle yaptı. Kanıyor. Hemen atladım. Oo dedim, babadan kalma yöntemlerle devam ediyorsun.
<laughs> Şimdi alkışlarınızla o kişiyi çağırıyorum. Caner Dağlı geliyor.
Doğru. Onu baştan söyleyeyim. Ben hamal olamadığım için stand-upçı oldum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hep kadınlara yeniliyorum yani. Özge'ye de yenildim. Bu normal bir şey. Normalde de yeniliyorum yani kadınlara. Hep beni aldatıyorlar, terk ediyorlar beni. Çok kötü bir şey bu. Bir tepki de vereyim. Alfa bir erkek değilim yani. Alfa erkek olmak için bunu giydim. Düşün ya, bunu, bununla çözmeye çalışıyorum işte. Terk ediyor mesela, aldatıldığını gören oldu mu hiç mesela? Gördüm ben aldatıldım diyen var mı burada hiç? Göremezsiniz, ben gördüm. Ama tepki bir şey oluyor genelde. Böyle bir şey olmamalıydı. Bu çok yanlış bir şey. Bunu başkasına yapma. Arkasına gidip şey diyorum. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ha bir şey de amına koyayım. Bir şey söyle yani. Hani böyle tepki gibi değil de C H P'nin muhalefeti gibi oluyor yani. Böyle bir şey. Bu çok yanlış bir şey ya. Bunu, bunu yapma ya bunu. <laughs> Bunu.